Öncelikle teknik durumunu merak ettiğiniz hisseleri yoruma yazabilirsiniz. Yorumlarda en çok yazılan hissenin teknik görünümü bir sonraki videoda sizlerle olacak. Güncel analizler için takip etmeyi unutmayın. Altın, üç bin iki yüz on dolar seviyesinden güçlü bir destek alarak yukarı yönlü hareketine başladı. Grafikte dikkat çeken ilk unsur, bu seviyeden gelen alım tepkisiyle birlikte fiyatın yeniden yukarıya ivmelenmesi oldu. Teknik olarak bir sonraki güçlü direnç seviyesi üç bin dört yüz on dolar civarında bulunuyor. Süpertrend göstergesi al sinyali üretmiş durumda ve fiyat bu seviyenin üzerinde tutunmayı sürdürüyor. Bu, kısa vadede pozitif görünümün korunduğunu gösteriyor. R S I göstergesi ise altmış sekiz virgül elli sekiz seviyesinde, yani aşırı alım bölgesine yaklaşmış durumda. Bu nedenle kısa vadeli bir düzeltme olasılığı da göz ardı edilmemeli. Genel olarak üç bin iki yüz on desteği üzerinde kalındığı sürece altındaki pozitif görünüm korunmaya devam edecektir. Altının dolar bazlı teknik görünümü, güçlü destek ve direnç seviyeleriyle dikkat çekiyor. Süpertrend al sinyali ve R S I'ın geldiği seviye yatırımcıların dikkatli hareket etmesini gerektiriyor. Her zaman olduğu gibi bu analiz yatırım tavsiyesi değil, sadece teknik değerlendirme amacı taşımaktadır.